Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben şöyle bir robot yaptım. Babamdan yardım aldım. Gördüğünüz üzere şuralarında eklem kısımları var. Ben bunu böceklerden ilham alarak yaptım. Böceklerin böceklerin bir kolu uzundur. Onları böyle bir şeyleri kaldırmak ya da bir şeyleri böyle ezmek için kullanırlar. Bu diğer eli, bu da güçsüz bir el. Yani tam güçsüz demeyeceğim de böyle çat çat diye böyle böceği böyle alıp böyle ağzına götürmek için var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben burada şöyle tekerlekler yaptım oralara. E, ayağı, ayağın e, şu alt kısımlara ayak yapamıyordum Lego'dan arkadaşlar. Arkadaşlar bir de gördüğünüz üzere şurada bir sarı kafası var böyle. Ee, böyle sarı kafasından böyle önü görüyor. Kırmızı kafasından da arkayı görüyor. İstediğiniz zaman şöyle yapıp böyle bakabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman yapıp bakabiliyorsunuz. Şöyle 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 hani her tarafı görebiliyor şu böcek arkadaşlar. Arkadaşlar ben Trabzonsporlu olduğum için böyle bordo mavi yaptım arkadaşlar. Ee, ama siz bu Lego e, birinci videomda gösterdiğim e, şey, e, e, o markadan bu Legolardan alabilirsiniz arkadaşlar. E, bir de e, arkadaşlar bir de bu videoyu izleyenler diğer videoyu da izleyebilirler arkadaşlar. İşte böyle bir e, böyle bir şey. Ben bunun için çok emek harcadım. Babamdan beraber böyle babam bana azıcık böyle yardım etti. Ben de yaptım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda hoşça kalın arkadaşlar.